Herkese iyi akşamlar. Bildiğiniz gibi bir hafta sonra yılbaşı. Ben de buna özel olarak bir site yaptım. Eğer aradığınız bir ürün varsa bu siteden satın alabilirsiniz. Oldukça uygun fiyatlarım var. Şimdi sizlere siteyi tanıtacağım ve aynı zamanda içindeki ürünleri tanıtacağım. Bu arada yorumlar kısmına başka ürün istiyorsanız siteye ekleyebilirim. Onları yazabilirsiniz. Ayrıca sipariş de alıyorum ekstradan. Buradan siteye girersek şöyle hemen göstereyim. Cagdasdemirezen.com sitenin ismi. Burada 3 farklı kategoride ürün satıyorum şu anda. Dijital ürün, fiziksel ürün ve eğitim olarak. Özellikle yılbaşına özel ürünlerime göz atabilirsiniz. Dijital ürünler olarak bunlar var. Bir kısmını sadece gösterebiliyorum. Aynı şekilde eğitimler önemli. Fiziksel ürünler de bu şekilde. Yani işte lazer makinesi ya da 3D printer'la ya da mum tarzı şeyler satıyorum. Gene görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Öyle bir şey açacağım, bölüm açacağım oraya. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.